Merhabalar, ben Cansu Gürdil, gayrimenkul yatırım danışmanıyım. Aynı zamanda inşaat mühendisiyim ve eski gayrimenkul değerleme eksperiyim. Bugün sizlerle gayrimenkulünüzün satışını nasıl yönetirsiniz veya bir danışmanla neden çalışmanız gerekir gibi konuları konuşacağız. Öncelikle kanalıma aşağıdaki butondan abone olmayı ve beni bu şekilde desteklemeyi unutmayın. Şimdi normalde sahibinden nokta com'a girdiğinizde bir sürü satılık daire veya, e, arsa ilanları görüyorsunuz. Konutlarda genellikle alıcıların merak ettiği belli başlı sorular oluyor. Bu soruların hepsini satan kişi, yani sahibinden satan kişinin cevaplaması her zaman mümkün olmuyor. Evin içerisine gelip gezdiğinde bazen beğeniyor, bazen bazı noktaları negatif yorumları oluyor ve bu yorumlara, e, dayanıklı olmanız gerekiyor. Bu nedenle hem mental açıdan hem teknik soruları cevaplamak açısından bir danışmanla çalışmanızı öneririm. Birazdan bahsedeceğim konuların içinde de daha detaylı açıklayacağım için bu konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Öncelikle normal kendi, e, çalışma sistemimden bahsedeyim. Bir müşterim bana dairesini satacağını söylediğinde, örneğin görüşmeye gittim. E, konuşmamız esnasında, e, ben, e, mülkümü satmak istiyorum ya da işte, e, satacağım gibi ara ara, e, talepler geliyor ama bunda direkt hadi tamam ilana çıkalım gibi girişmiyoruz. Hani dışarıdan görünen emlakçılar sürekli işte satmak ister gibi bir algı var ancak öyle bir durum yok aslında. Benim her zaman ilk sorduğum soru şu: gayrimenkulünüzü neden satmak istiyorsunuz? Bu parayla ne yapacaksınız? Ee, şehir mi değiştireceksiniz? Başka bir gayrimenkul mü alacaksınız? Paranızı alıp bankaya koyacaksınız? Faizini mi değerlendireceksiniz? Gibi gibi sorular soruyorum. Öncelikle bu cevabı aldıktan sonra zaten gerçekten, e, satıcımızın motive olup olmadığı belli oluyor. E, bu neden önemli? Çoğu satışta son dört beş aydır fiyatların sürekli dalgalanmasından dolayı alıcımız geliyor, her şey tamamlanıyor. Son aşamada satıcı gayrimenkulünü satmaktan vazgeçebiliyor. Böyle durumları engellemek için en başta gerçekten satıcının ne yaptığını, e, ne yapmak istediğini ve hani sonraki planını çok iyi öğrenmek gerekiyor. Danışman olarak gittiğimde ilk sorduğum soru bu oluyor. Sonrasında gittiğim gayrimenkulde, e, eskiden eksper de olduğumdan dolayı, e, önce bir değerleme raporu oluşturuyorum. Çoğu meslektaşım bunu Endeksa adlı siteden yapıyor. Bu da makul, yapılabilir ama ben biraz daha böyle, e, kişiye özel bir çalışma yapmayı sevdiğim için ve, e, her yaptığım ekspertiz çalışmasında ayrı bir tecrübe, e, ayrı bir, e, analiz yeteneğimi geliştirdiğini düşündüğümü ve müşteriye direkt E, mülküne dair bilgiler, e, verdiğim için ben bu yolu izliyorum. E, ekspertiz çalışmasını yapıyorum. Bölgede satılmış, şu an satılık ve, e, çevredeki satılık dairelerin satış hızı, e, ve en önemlisi, en en önemlisi insanların merak ettiği fiyat ve zaman, e, bağlantısı. Mesela bir aylık süreçte satış fiyatıyla, e, dört beş ay pazarlama sürecindeki satış fiyatı aynı olmamalıdır. Bunu zaten, e, çoğu tecrübeli danışman bilir ve bu şekilde açıklar. E, satıcılarımıza da bu şekilde açıklıyoruz. Doğru fiyat ve doğru, e, ilan bilgileri neden önemli? Alıcılar geldiğinde, e, her ne kadar o an piyasada işte yan komşunuz beş milyon yazmış, ben de benim evim daha da güzel şerefiyesi beş üç yüz yazayım deseniz bile alıcıyı fiyattan dolayı soğutmanız, e, durumları olur. Bu yüzden, e, doğru fiyatı tespit etmek için öncelikle, e, ekspertiz çalışması yapıyorum. Bunu satıcıma sunuyorum. Beraber ortaklaşa diyoruz. E, bu kadar sürede bu fiyattan, e, evet bu değer beni, e, mutlu eder. Ben de şuradan ev almak istiyorum. Üstüne de şu kadar koyacağım ya da şu kadarı bana kalacak gibi gibi şeylerin hesabını, e, öncesinde yapıyoruz. Sonrasında pazarlama çalışması. Satıcımızla anlaştık. Tamam. E, ilanımızı yayınladık. Fiyat, e, ondan sonra lokasyon bilgileri, teknik özellikleri, dairenin kat mülkiyeti var mı, iskanı var mı, bu gibi bilgiler, lazer metreyle ölçümlerimizi yapıyoruz. Ve en en önemlisi, bugüne kadar, e, yaklaşık bir sene olacak danışmanım. Tüm mülklerime video ve profesyonel fotoğraf çekimi yaptım. Bunun sebebi aslında tamamen şu: müşteri daireye veya ticari mülke her neyse buna gelmeden önce ne olduğunu kendi gözüyle incelemek istiyor. Kendi oturduğu evde eşiyle, dostuyla ben bu eve bakıyorum diye hani videosunda, fotoğraflarında detaylı bir şekilde inceliyor. Eee, çünkü direkt mülkü gel-, gelip gezdiğinde bu bilgileri tek tek sorduğunda hepsi bir anda hani, e, birikiyor ve kafası da karışabiliyor. O yüzden öncesinde bir kendisinin de, e, mülkü sindirmesi açısından bu videoyu ben her, e, mülkümde çekiyorum. İşte drone çalışmasıyla lokasyonunu gösteriyorum. Sahile, atıyorum minibüs yoluna, E beşe ne kadar mesafede gibi gibi. E, sonrasında bu çalışmayı yaptıktan sonra bunu dijital kanallar, kanallarda, işte YouTube kanalımda, Instagram'da, e, Facebook ve tüm emlakçı arkadaşlarıma gönderebildiğim işte, e, şekillerde WhatsApp, e, grupları ve, e, platformlardan mail yoluyla herkese bu ilanı duyuruyorum. Bir evin, e, rahat satılabilmesi için en önemli unsur o evin satılığa çıktığını herkesin, yani mümkün mertebe çoğu kişinin öğrenmesidir. Bunun için bir de en önemli, e, şey tabela ve brandadır. Brandaya bazı satıcılarımız izin vermiyor. Hani komşularım satıldığını duymasın vesaire gibi.
Ama, e, bir dairenin de en yakın hani alıcılar aslında, e, tamamen mahalleden, hani komşuları, atıyorum kızını almak ister, annesini almak ister ya da işte, e, yakın bir arkadaşı gelmek ister gibi gibi şeyler de olabiliyor. O yüzden yakın çevrenin de duyması açısından branda da önemli. Sonrasında, e, pazarlama çalışması başlıyor. E, ilanlardan veya işte belli sitelerden, e, gelen aramalarla, e, müşteriler bize taleplerini iletiyor. Eğer alıcımız evi beğendiyse, e, ve satıcımız da motive bir satıcıysa pazarlık aşamasında anlaşıp satış işlemlerine başlıyoruz. Burada en önemli nüans şu: sahibinden satışlarda genelde fiyatların bir gün, e, atıyorum bir milyon beş yüz, ertesi gün bir sekiz yüz, iki milyon gibi gibi sürekli zıplamasının en büyük sebebi doları baz alarak ev sahipleri ona göre fiyatları, e, artırma yoluna gidiyor, öyle söyleyeyim. E, ama bir danışmanla çalışıyorsanız bu mülkün zaten değeri belliyse çok, e, değişik durumlar olmadığı sürece değerinde her gün öyle bir, e, sıçrama olması, e, pek, e, rastlanılan bir durum değildir. Şimdi pazarlık aşamasında alıcı bir teklif veriyor, satıcının belli bir çizgisi oluyor, biz ortayı bulmaya çalışıyoruz. E, ona göre, e, gerekli konuşmalar yapılıp, e, en son dediğim gibi satış sürecine geçiliyor. Sonrasında satış işlemlerini biz, e, yönetiyoruz. Dairenin satışı gerçekleşiyor. Ne zaman daireyi boşaltacağını, mülk sahibi oturuyorsa veya işte daire boşsa anahtarı ne zaman teslim edileceğini, işte veya, e, alan kişinin ne zaman taşınması gerektiği gibi gibi, e, süreçleri konuşup sadece, e, tapu olacak şekilde, e, süreci devam ettiriyoruz. Şimdi sahibinden satışlarda, e, bu durum nasıl oluyor? E, bugün atıyorum bir milyon beş yüze el sıkıştılar. Ertesi gün dolar artıyor ya da başka bir şey oluyor ya da satacak kişi, e, alacağı ev bir anda fiyatı yükselmiş. O zaman ben de bu fiyata satmam gibi bir şey söyleyip vazgeçme durumu olabiliyor. Ama biz bunu nasıl garantiliyoruz onu da söyleyeyim. Yani garantilemek değil de iki tarafı da, e, artık dairenin satıldığı, e, konusunda hemfikir, e, olduğu durum şu. Öncesinde satış sözleşmesi yapıyoruz. Hani insanlar hep şunu diyor, işte sen bu daireyi şu kadara sat, kalanı senin olsun. Öyle bir şey kesinlikle, e, hani gerçek markalarda, e, en azından bölge emlakçıları belki hani olabiliyordur, bilmiyorum. Hani bu konuda yorum da yapmayacağım. Zaten kendileri çok hani bizi, e, sevmediği için, yani en azından bir kısmı öyle söyleyeyim. E, bizim belli komisyon tutarımız var. Onun üzerinde daireyi beş milyona satıp iki milyonunu satıcıya verme gibi bir şansımız yok. Zaten böyle bir şey yapmayız. Fazlasını, e, almak gibi bir durumumuz yok. E, satış sözleşmesi yapıyoruz. Alıcı, e, daireyi aldığı fiyatı biliyor. Satıcı da dairenin ne kadara satıldığını görüyor. O rakamlarla zaten, e, arada emlakçının ya da işte emlakçı olarak söylemeyeyim, ben gayrimenkul yatırım danışmanı demeyi tercih ediyorum. Çünkü sadece bir daireyi alıp satma konusunda bilgi vermiyoruz. Yatırım konusunda da, e, o dairenin genel mevcut durumu konusunda da bilgi verdiğimiz için emlakçı olarak, e, söylemek pek hoş olmuyor. E, şimdi satış sözleşmesi yapıldı. Karşı taraf daireyi ne kadar aldığını biliyor. Diğer taraf ne kadara sattığını biliyor. E, her şey şeffaf oldu. E, tapuya sadece bir, e, imza atıp hani, e, parasını alıp bitiriyoruz aslında. Yani tapuya gidildiğinde daire kesin satılacak düşüncesiyle gidiliyor. Biz, e, her tapuya gittiğinde mutlaka bir tanesinde denk geliyor bir kavga, bir gürültü. Sebebi sahibinden satışlarda genelde Hı, bu kadar mı? Okey, tamam anlaştık. E, tapuya geldik, iki yüz bin daha ver, bir yüz bin daha ver, beş yüz bin daha arttırdım gibi gibi durumlar oluyor. Bizde böyle bir şey olması çok zor çünkü arada danışman olduğu için hangi fiyatta anlaşıldığı zaten belli. Hani tapuya, e, bir prosedür işlemi sadece, hani imza atılıp çıkılacak gibi bir düşünceyle giriliyor. Hani, e, her şey yazılı olduğu için ve sözlü ortamda bir ultimatom verme ya da işte "Hmm, vazgeçtim ben satmıyorum" gibi çok nadir durumlarda olabilir, öyle söyleyeyim. E, bu şekilde süreçleri yönetiyoruz. Sonuç olarak her konuda bir uzmana gittiğimiz gibi gayrimenkul konusunda da gayrimenkul danışmanından destek almanızı her zaman öneriyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.